Hollanda'da göç tarihine baktığımızda birinci neslin geliş hikayeleri malum. Bir traktör, bir tarla. Ama çocuklarını getirdiklerinde çocukların eğitimine bakıyoruz. Üç ana dalda eğitim almışlar. Ya hukuk, çünkü haksızlığa uğramışlardır. Veya sağlık, sağlıklarını kaybetmişlerdir, doktor olurlar. Ya da bir an önce para biriktirip gidelim diye çocuklar bankacı olur, finans sektöründe iş görürler. Şu andaki ziyaret edeceğimiz kardeşimiz gerçekten finans sektöründe Hollanda tarihine adını altın harflerle yazdırmış Güray Pekbay. Hadi bakalım.
Adım Güray Pekbay. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında babam tek başına Hollanda'ya geliyor. İki yıl sonra yetmiş üç yılında annem, ablam ve beni e, getiriyor. Ablam Türkiye'de birinci sınıfa başlamıştı buraya gelmeden önce. Ben Türkiye'de beş yaşında olduğum için daha henüz okula başlamamıştım. Güzel bir gençliğim oldu. İlkokul, ortaokul, Hafı beşe kadar burada okudum. Gençlik hayalim vardı Türkiye'de Harbiye'ye girmek için. bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye'ye gittim. Ankara'da Mimar Kemal Lisesi'nde okudum. Harbiye'ye girmek için bir yaş sınırı varmış, olmazsa olmaz. Benim bir yaş büyük geldi. O yüzden giremedim. Ben orada kalmayı tercih ettim. Hacettepe Üniversitesi'ni kazandım. bin dokuz yüz doksan bir yılında e, üniversiteyi bitirdim, mezun oldum. E, o yılda evlendim. E, evlenince e, e, bir şöyle bir problemimiz oldu. Eğer orada kalsaydık Hollanda'da oturma çalışma e, hakkımı kaybedecektim. doksan iki yılında e, o zamanki eşimle buraya geldik. E, geldim tabii burada iş yoktu. altı ay geçti, henüz bir işim, iş bulamamıştım. Ee, daha sonra babam e, o zamanki e, e, Westblaak'ta bulan e, Türkiye Garanti Bankası'nın müdürüne e, görüşmeye gitmiş. E, bir gün akşam geldi, oğlum dedi seni bekliyorlar dedi. altı ay çalıştım. altı ay çalışmam bana e, birçok şey kazandırdı. Eğitimlerimiz burada devam ettik ki Hollanda Bankalar Birliği'nin e, sertifikalarını aldık. Ve o zaman müdür yardımcısı bana demişti, oğlum gel otur, e, bankacılığı öğreteceğim sana diye. Dedi bunun temeli dedi T cetveli dedi. <laughs> Solunda bunu yazıyorsun, sağında bunu yazıyorsun. Altta da ikisi tutacak diye. Böyle bir temel attılar. on yıl Türkiye Garanti Bankası'nda çalıştım. on yıl çalıştıktan sonra Rotterdam'da diğer bir Türk bankası olan Akbank kurulum aşamasındaydı. on yılda Akbank'ta çalıştım. Toplam yirmi yıl bir, bir fiil bankacılık serüvenim oldu. iki bin on iki yılında diğer E, yine bankadan bir arkadaşımla beraber karar aldık. E, bu kadar deneyimi kendi şirketimizi kuralım diye. E, iki bin on ikinin Ekim ayında ilk şirketimizi kurduk. E, ismi de Proncien B V. İsim bulmak en zor şeylerden bir tanesi. <laughs> Kısacası arkasındaki şey uzmanların birlikte çalışması anlamına geliyor. iki bin on üç yılının Mayıs ayında başladık. İki kişiydik. on üç yılında başladık. Daha sonra ortağım, arkadaşım, kardeşim kötü bir hastalığa yakalandı ve sizlere vefat etti. iki bin on dört yılında çok ciddi bir karar aldım. Ya kapatacaktım tekrar hani bir yerde bir işe girecektim ya da bu işi e, ileriye götürecektim. on yıl e, Rabobank'a hizmet verdik. on yıl sonra Rabobank e, artık hizmetimizden o kadar memnundu ki bizi e, devralmak istedi. Güzel bir teklifle geldiler ve e, bütün elemanlarıma da bir, bir fiil sordum. Hepsinin tabii onayını almak istedim. Şirketi devrettik. Genç arkadaşlarımız var. E, elimizden geldiği kadar da onları da yönlendirmeye çalışıyoruz. E, bilgimizi paylaşıyoruz onlarla. Gençlerin tabii hayalleri var. E, çünkü birinci nesil e, yatırımını Türkiye yaptı ama ondan sonraki nesil görüyoruz. Daha çok buraya yatırım yapıyor. Burada yaşadığı yerde e, hayatını kurmaya çalışıyor. Benden bir önceki nesilden e, referans alacağım, bilgi alacağım bir kişi yoktu. E, bu da tabii bana e, büyük getiriyor. Çünkü ben bunu biliyorum. Dolayısıyla ben bunu da gençlere e, e, benim bilgilerimi en azından paylaşmak istiyorum. Ne iş yapıyorsanız e, en iyisini olmaya çalışın. E, yılmayın. E, çünkü yani başarı bir günden yarına gelen bir şey değil. E, düğmeyi çevirince olacak bir şey değil. Kendinize hedef koyun. Neyde başarılı olmak istiyorsanız onu çok iyi karar verin. E, ve kararınızın da arkasında durun.